Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu bölümde de yine sizlere sizlerden gelen sorular doğrultusunda seçtiğim ortak bir soruyu gündeme getirdiğim bir video olacak. Ortak soru şöyleydi. Sezer Hanım, ben eşimin ya da sevgilimin, partnerimin narsist olup olmadığı konusunda şüphelerim var. Çünkü hani normal tanımlamalara pek uymuyor. Uymayan yönleri var. Bu yüzden emin olamıyorum. Acaba benim kaçırdığım bir şey mi var? Psikoloğum ya da psikiyatristim yanılıyor olabilir mi? Lütfen bana yardım edin, yol gösterin demişler. Evet, yanılıyorum hissine kapılabilirsiniz ya da işte bu okuduğunuz ortalıktaki videolarda söylenen normal klasik narsist kişiliği anlatan bilgilere bakarak eşinizin ya da partnerinizin buna uymadığını görebilirsiniz. Çünkü ortada gezen ya da eskiden bilinen şekil bir şekli vardı narsist kişilik bozukluğunun, patolojik narsistik kişilik bozukluğunun. O da son derece ben merkezci, işte övülmeyi hep övülmek isteyen, aşırı bir özgüven sergileyen, kendini üstün gören bir yapıydı. Yani onu böyle hemen nerede görürsek görelim, aa evet bu narsistik özellikleri olan birisi diyebiliyorduk ya da diyebiliyoruz hala. Narsistik kişilik bozukluğu dörte ayrılıyor arkadaşlar. Bölümleri oluşuyor. İkinci önemli olan narsistik kişilik özelliği gizli narsist dediğimizdir arkadaşlar. Şimdi gizli narsist nasıl özellikler sergiliyor? Bunları ben bu videoda açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, gizli narsistin ilk belirgin özelliği eleştiriye karşı çok hassas davranmalarıdır. Yani gizli narsisti eleştirdiğiniz zaman onda, hatta bu eleştiriniz en masum, en yapıcı bir eleştiri olsun. Olsa bile gizli narsist kişiliğine sahip olan birey, eşiniz ya da sevgiliniz günlerce sizinle küs kalabilir, size darılabilir, sizden uzaklaşabilir. Hatta öfke patlamaları da gösterebilir. Birdenbire böyle sinirle bağırıp çağırabilir. Çünkü eleştiriye karşı son derece hassas ve kırılgan bir yapısı vardır.
Ama normal klasik bir narsist aslında sizin eleştirilerinize pek takmaz. Yani onun için zaten siz önemsiz olduğunuz için eleştirileriniz de önemsizdir. Yani siz kimsiniz ki onu eleştiriyorsunuz, ona yol gösteriyorsunuz, yapıcı bile olsa dinlemez yani, o kadar da etkilenmez. Kendi bildiğini okur zaten, sizin fikrinizi de almaz. Ama gizli narsiste eleştirdiğiniz zaman onun bu hassas yapısı şöyle der: ben mükemmelim, bana ne yapacağımı söylüyorsan eğer, bu yapıcı bile olsa bu senin kötü niyetinden dolayıdır der ve size kırılır. Kırılır ya da öfkelenir. Birdenbire bağırır dediğim gibi ya da günler süren bir uzaklaşma gösterir. Küser, yatağını ayırır, yastığını alır gider ya da yokmuş gibi davranır. Bütün bu özellikler gizli narsistin gösterdiği özelliklerdir. İkinci özellikleri arkadaşlar, gizli narsistlerin kurban rolünü oynamayı çok severler. Size kendilerini öyle ifade ederler, öyle lanse ederler ki sanki hep kendileri haksızlığa uğramıştır. Aslında çok iyi niyetlidir. İşte arkadaşları onun iyi niyetini anlamadığı için arkasından bıçaklamışlardır. Ya da çocukluğunda işte kötü travmaları vardır. O yine orada bir kurban rolündedir. İş yerinde patronu onun değerini anlayamamıştır. Devamlı böyle bir kendi üstün meziyetlerinin anlaşılmadığını ama aslında onun çok iyi niyetli olduğu halde bunların bir türlü takdir edilemediğini size öyle bir lanse eder ki siz böyle sizde bir acıma hissi uyandırır. Acıma hissinin yanında da bir sempati geliştirirsiniz. Aa dersiniz ya adama ya da kadına bak. Ne kadar da merhametli, ne kadar da aslında iyi niyetli ama hep kötü insanlara denk gelmiş. Ailesi kötüymüş. Sonra patronu, arkadaşları, eski eşini de zaten işin içine sokmuştur ya da eski sevgilisi. Onu da bir güzel kötüler işte bir türlü anlaşılmamıştır. İşte onun problemleri, psikolojik problemleri vardır. Da kendisi neler neler yapmıştır onun içinde ama o işte hep hor görülmüştür. Bir sürü bir sürü hikayeleri size bir güzel anlatır ve inandırır ve siz de onun gerçekten iyi niyetli birisi olduğuna ve gerçekten kurban <laughs> olduğuna inanırsınız. Ve bunu yaparken çok başarılıdır arkadaşlar. Yani öyle hani normal sıradan bir insanın anlatımı yoktur. Üçüncü olarak da Pasif agresif bir biçimde kendilerini sunarlar. Yani diğer klasik narsistlere nazaran hani böyle fazla böbürlenerek, kendilerini överek girmezler konuya ya da toplum içinde. Daha böyle bir pasif agresiftirler. Örneğin bir şeye bir diyalogta ya da konuşmanızda evde size bir şeye bir sinirlendikleri zaman, bu arkadaşları da olabilir. Günlerce bu konuyu hani böyle normal narsist söyler yani bunu bana nasıl yaparsın falan çıkışır. Ama gizli narsist çok sinirlenir ama susar. Yani onun ağzından bir tek kelime alamazsınız. Susar, susar ve günlerce suratını asıp bunu sizinle paylaşmaz. Yani burada siz de artık bin bir düşünce içinde öyle miydi, böyle miydi, ben miydim, o muydu, neden oldu deyip aslında çok daha derin yaralar oluşturur sizde gizli narsistin uyguladığı taktikler. Dördüncü olarak arkadaşlar en büyük kötü özellik bu da içeride ve dışarıda iki farklı insanı oynarlar. Yani içeride sizinle birlikteyken çok böyle suratsız, işte sohbet etmeyen, kendi dünyasına çekilmiş olarak davranırlar. Ama dışarıda arkadaşlarınızın yanındayken ya da başka bir ortamdayken sizi görenler ideal bir çift zanneder. Yani size öyle bir davranır ki işte böyle herkes kıskanır yani imrenir. Ya bak derler, adama bak ya da kadına bak, ne kadar güzel davranıyor, ne kadar iyi, ne kadar değerini biliyor, değerini veriyor yanındaki kadının, erkeğin deyip imrenirler. Ama eve gittiğiniz zaman o kişi birdenbire kaybolur. Böyle sohbeti kıt, işte suratı asık, biraz hatta öfkeli de olabilirler. Oturur, sizinle hiçbir şey paylaşmaz, siz yokmuşsunuz gibi davranır. O dışarıdaki neşeli, böyle işte insanların beğendiği adam birdenbire ya da kadın yok olur. Siz kala kalırsınız. Anlayamazsınız. Yine orada nedir? Kendinizi suçlamaya başlarsınız. Yine dersiniz ki ya ben herhalde bir şeyler eksik yapıyorum. Tam yapamıyorum ki benim yanımda bu adam ya da kadın böyle davranıyor. Dışarıda ne güzeldi. Ama kalkıp da bunu, en büyük dezavantajınız da zaten bunu dışarı gidip arkadaşlarınıza anlatamazsınız. Çünkü onlar size inanmayacaklardır. Ve en büyük dezavantajınız da zaten budur. Yani sizin içeride keşfettiğiniz, tanıdığınız o kişi Ayrıldıktan sonra ya da ayrılma esnasında başkalarına anlatabilmeniz imkansızdır. Çünkü siz yalnızsınızdır. Bir tek size karşı evde öyle tamamıyla ters yönde bir kişilik sergilediği için, suratını astığı için, tatsız tuzsuz olduğunu onun ya da sizi manipüle ettiğini anlatamazsınız. Çünkü dışarıda o kadar canciğer, arkadaş canlısı, sevgi dolu bir imaj sergilemiştir ki siz burada zaten kendinizi suçlamaya başlamanızın en büyük anahtarı, en büyük maddesi, en büyük kaynağı odur. Yani oradan başlar. Çünkü başkalarının, yani başkaları, arkadaşlarınız, aileniz, herkesin iyi dediği bir kişiyi siz kötülüyorsunuz. Yani tek başınasınız. Bunu ispat etmek çok zordur. Zaten edemezsiniz. Ayrılma aşamasında, boşanma aşamasında da zaten sizin kendinizi yalnız hissetmeniz de bu yüzdendir. Yani ortada sizi bırakırlar. Onlar dostluklarını devam ettirirken, ilişkilerini devam ettirirken siz böyle kötü olansınızdır. Zaten sizin hakkınızda da bir sürü işte o yalan dolan söylemlerine, gerçek olmayan davranış biçimlerinizi açıklamaya ya da kendinin yaptığı şeyleri sizin yaptığınızı söyleyerek insanları kandırmaya devam edeceği için insanlar da onunla ilişkisini sürdürmekte bir sakınca görmezler. Yani bu anneniz olabilir, işte en samimi arkadaşınız olabilir ve bunun sizin diğerlerine bunu anlatmanız gerçekten zor olur. Diğer bir madde ise iyi bir dinleyici olabilirler arkadaşlar. Öyle bir pür dikkat dinlerler ki, ama bunların dinleme, normal narsist ne demiştik? Dinlemeyi sevmez. Ama gizli narsist bu konuda çok başarılıdır. Yani özellikle en başlarda sizi tanırken, tanımaya başladığında sizin anlattığınız her kelimeyi, her kelimedeki anlamını kafasına yazarak dinler sizi. Sorular sorarak dinler. Siz zannedersiniz ki ne kadar iyi birisi. Benim bütün her söylediğim her şeyi, her kelimeyi anlamaya çalışıyor, dinliyor, soru soruyor. Halbuki onun niyeti bambaşkadır arkadaşlar. Onları sorarken zaten oradaki sizin zayıflıklarınızı Zayıflıklarını öğrenme peşindedir. Onları hep bir tarafına not eder ya da ceplerine doldurur. Öğreneceğini öğrenir sizden. Yani siz öyle tatlı tatlı anlattırır ki bütün her şeyinizi dökersiniz önüne. O artık ileride onları bol bol size karşı kullanır. Çünkü bir müddet sonra artık hani yine dinliyor gibi görünür ama aslında bütün dinlemeleri yüzeyseldir. Yani anlatırsınız, anlatırsınız. Sonra bir laf geçer, ben anlatmıştım dersiniz. Halbuki o almamıştır. Yani o kadar yüzeysel artık dinlemeye başlar ki sizin söylediğiniz onu ilgilendirmiyordur artık. Yani siz boşa konuşmuşsunuzdur. Yani anladığını zannetmişsinizdir. Çünkü gizli narsistlerin ya da diğer normal klasik narsistlerin de aslında dinleme özellikleri yoktur. Ama klasik narsist bunu başında zaten daha böyle daha net olarak görebilirsiniz. Fazla oyuna girmeden anlayabilirsiniz. Ama gizli narsist bunu ne yapar? İlk başta sizi kandırarak çok iyi bir dinleyiciymiş gibi davranarak ileride bunları size karşı kullanmak üzere sizden alır, sizi dinler. Artık ondan sonra siz sizi dinlenmesi için dört takla da açsanız ya da ne yaparsanız yapın, anlattıklarınız onu. Gizli narsistlerin diğer bir özelliği de arkadaşlar, uzun süreli ilişkiler kurabilirler. Klasik narsistin aksine klasik narsist kısa ilişkiler peşindedir. Yani öyle uzun süre birilerine bağlı kalmak istemez. Daha sık değiştirir, daha çok aldatır. Ama gizli narsist uzun süreli bir ilişki kurabilir. Yani evlenip 30 yıl, 25 yıl aynı kişiyle kalabilir. Çünkü gizliden korkusu şudur. Toplumda o gizli narsistliği ortaya çıksın istemez. Onu da en iyi bastırabildiği şekil diğer normal sıradan insanların davrandığı gibi davranmaktır. Yani işte evlenip tek bir eş ya da bak çoluğum çocuğum var ben de yani imajını korumak olduğu için gerçekten iyi olduğuna, gerçekten işte bak ben de evlendim, çoluğum çocuğum var, eşim var dedirtmek için ve daha doğrusu eğer zaten yanındaki kişiyi yeterince onunla besleniyorsa da uzun süreli bir ilişkide kalabilir ve bunu zaten yaşayanlar bilir. Yıllarca onu Bir türlü onun nasıl bir kişilikte olduğunu anlayamadan siz yıllar geçer, sizden giden gider ama o sizinle kalmıştır. İşte çevreye karşı da son derece yardımsever, son derece alçak gönüllü, son derece işte sevecen bir yapıda kendini satarak, pazarlayarak, size karşı da tam tersini uygulayarak yaşamınızı sürdürüp gitmişsinizdir. Diğer bir en büyük özellik arkadaşlar, gizli narsistlerin yapıp da klasik narsistlerin asla yapmaz dediğimiz şeyleri özür dilemeleridir. Büyük özellik arkadaşlar, gizli narsistlerin yapıp da klasik narsistlerin asla yapmaz dediğimiz şeyleri özür dilemeleridir. Klasik narsist, patolojik klasik narsist asla özür dilemez, özür dilemeyi sevmez, değmez olarak görür zaten. Onunki biraz daha açıktır. Yani narsist olduğunu görürsünüz, yani özür dilemez, böbürlenmecidir, havalardadır falan. Ama gizli narsist özür de dileyebilir. Ama dilediği özürler arkadaşlar şöyledir genelde. Özür dilerim ama buna beni sen zorladın gibi. Yani yine de işin içinde birazcık böyle manipülatif bir özür şeklini sokarlar. Ama çok çok sıkışmışlarsa, yani çok zor durumda iseler ve siz onu yakalamışsanız veya gerçekten ya da onu terk etmekle tehdit ediyorsanız, o zaman biraz daha samimi, biraz daha inandırıcı bir biçimde özür dileyebilirler. Amaç sizi orada inandırıp tekrar sizin gitmenizi engelleyerek sizi tekrar emmeye, psikolojik olarak mağdur etmeye devam etmektir. Ve orada da sizin kafanız karışır. Ya işte ben okuyorum oradan buradan, narsistler asla özür dilemezmiş ama benim eşim ya da sevgilim özür diledi benden. Demek ki narsist değil diye bir kanıya girmeyin arkadaşlar. Çünkü o zaman eşiniz nedir ya da partneriniz, sevgiliniz gizli narsisttir. Zaten kendilerini çevreden tanıyanlar öyle bir tanımlarlar ki işte böyle son derece duyarlı, sevecen, işte karıncayı bile incitmeyecektir de, işte sanatçı ruhlu da olabilir bu kişi.
Böyle hiç sizin anlattığınız türde bir insan olamayacak kadar iyi davranır çevreye. Diğer bir özellik ise arkadaşlar, bu gizli narsistleri normal klasik narsistlerden ayıran özellik depresif bir kişiliğe sahip olabilirler. Normal klasik narsist daha böyle canlı kanlı, daha böyle enerji yüklüdür. Ama gizli narsistler daha depresiftir. Çünkü içlerindeki o utanç ve yetersizlik duygusunun aslında farkındadırlar. Ve bu onları insanlardan kaçmasına, daha böyle depresif ve huzursuz olmalarına neden olur. Daha böyle kötümserdirler. Daha böyle işin ya da yaşamın o hani açık ve enerjisi bol kısmında iyi rol yapamazlar. Depresif olmayı tercih ederler. İşte arabesk şarkılarda falan aslında bir şey hissetmezler yine ama hani böyle bir şey hissediyormuş havalarına girerler ya da o duyguyu başkasına vermeyi severler. Hani böyle o damardan girme işini çok iyi becerirler. Kendilerinde eksik olan o şeyi örtbas etmek için hani başkalarında onu görmek onu rahatlatır. Bu tıpkı yine kurban rolü oynarken de gerçekleşir. Aslında hani kendini kurban gösterirken işte asıl hakkı yenen oymuş gibi davranırken gerçek bir kurban varsa orada ondan rahatsız olur zaten. Yani onun o gerçek rahatsızlığı o orada olmaması lazımdır. Kendisi olmalı. Gerçek kurban kendinden bahsedilmeli, kendisine sempati duyulmalı. Kendisi işte aciz, iyi niyeti çiğnenmiş bir rol kesebilmelidir. Böyle olduğu için de depresif olarak da bu kişileri yaşamımızda görebiliriz. Yani böyle enerjileri düşük bir şekilde davranabilirler ve bu insanlar dediğim gibi aslında derinden derine kendi yetersizliklerinin farkındadır. Ve bunu örtmek içindir zaten bütün çabaları. Bunu hani yok, tamamıyla yok sayıp da klasik narsist kişilikte olan insanlar gibi dobra dobra değillerdir. Klasik narsist daha böyle hani daha başında da açıkladığım gibi dobradır, yani daha böyle hani şey dinlemez etmez, ben der, yani ben daha önemliyim, ben daha iyi yaparım, bunu ifade eder. Ama gizli narsist bunu yapmaz. O aksine dediğim gibi işte alçak gönüllü davranarak, alçak gönüllüymüş ya da işte çok böyle sevgi doluymuş ya da İşte insanları çok iyi anlıyormuş gibi davranarak empatisi varmış gibi de davranabilir. Yani hiç olmadığı halde. Ama nasıl davranırsa davransın arkadaşlar, bu eğer içinizde en sizin gerçekten kendinize sormanız gereken soru şu. Gerçekten içinizde derin bir kırgınlık var mı? Gizli narsistlerin insanda, yanındaki partnerinde, sevgilisinde bıraktığı en büyük etki budur. Çok derin bir kırgınlık vardır. Yani bir türlü ne olduğunu çözemediğiniz ve yıllar sonra ve yıllar geçtikçe bunun gittikçe koyulaşarak derin bir kırgınlık ve öfkeyle karışık bir duyguya neden olduğunu fark ediyorsanız eğer, bilin ki orada bir şey vardır. Ve bilin ki yaşadığınız kişi gizli narsisttir. Yani dışarıda çevrenize farklı bir kişilik sergileyip size karşı da aslında farklı bir kişilik yaparak yine manipülatif olup yine empati kuramadan ama daha böyle zehirli bir şekilde, daha bir saman altından su yürütmek gibi ilişkisini sizinle yürütmüştür, yürütüyordur. Ve siz işte bu normal özellikleri, hani böyle klasik narsist, böyle aynaya bakıp böbürlenen, işte ben diyen, kendi vücudunu beğenen tipler bellidir yani. Onlar evet işte seni dinlemez, daha açık ve nettir, seçebilirsiniz. Ha, bu narsist dersiniz. Ama gizli narsistleri gerçekten anlayabilmeniz, tanıyabilmeniz için zaman gerekir. O yüzden bu tür gizli narsist kişilik yapısına sahip kişilerle evlenmeyi tercih edersiniz. Çünkü normalde o okuduğunuz, bildiğiniz, videoları izlediğiniz tanımlamaların dışındadır. Ve zaman içinde de zaten kendinizi suçlamaya başlamanız da bu yüzdendir. Yani dersiniz ki adam ya da kadın narsist değilse o zaman benimdir, bende bir şey vardır deyip kendinize suçluluk duyguları tepe yapmaya başlar. Kendinizde sorular, kendi kendinizi yemeler, kendinizdeki o tükenmeler çoğaldıkça içinden çıkamaz hale gelirsiniz. Çünkü yanınızda çaktırmadan size belli etmeden sizi manipüle eden, sizi zehirleyen ve sizi bütün duygularınızı çökerten, güveninizi yok eden, sizi eleştiren, yok sayan o kişiyle birlikte olduğunuzu fark etmeden yaşarsınız.
Gizli narsistlerin oluşturduğu bir yaşam biçimine takılmışsınızdır. Onun albenisine kalmışsınızdır. O başlardaki tatlı tatlı siz konuşurken dinlemelerine kalmışsınızdır. Onun gerçekten kurban olduğuna inanmışsınızdır. Onun gerçekten iyi niyetli olduğuna inanmışsınızdır. Sizi çok sevdiğine inanmışsınızdır. Sevgi yüklü biri olduğuna inanmışsınızdır. İnanmışsınızdır da inanmışsınız. Bunda hani nasıl oldu da inanıyorsun, inanmışım gibi kendinizi de suçlamayın. Çünkü bu kişileri gerçekten tanıyabilmek çok zor. Yani onlarla birlikte yaşamadan dışarıdan işte böyle bir iki konuşmayla ya da birlikte bir şeyler yaşamakla olmuyor. Bu işleri çok iyi beceriyorlar. Dilerim bu konuda da sizleri aydınlatabilmişimdir. Ben yine sorularınızı okuyup ortak sorular doğrultusunda açıklamalarda bulunmaya devam etmek istiyorum. Hepiniz sevgiyle kalın. Mutlulukla geçsin günleriniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.